Kendisini sevgiyle, saygıyla anıyoruz ve kendisini Nazım Hikmet şiiriyle selamlamak istiyorum. Delikanlım, iyi bak yıldızlara, onları belki bir daha göremezsin. Belki bir daha yıldızların ışığında kollarını ufuklar gibi açıp geremezsin. Delikanlım, senin kafanın içi yıldızlar, karanlıklar kadar güzel, korkunç, kudretli ve iyidir. Yıldızlar ve senin kafan kainatın en mükemmel şeyidir. Delikanlım, sen ki ya bir köşe başında kan sızarak kaşından gebereceksin ya da bir dar, dar ağacında can vereceksin. İyi bak yıldızlara, onları göremezsin belki bir daha. Evet, Türkiye'nin dar ağacında hayatlarını kaybeden canlarını buradan saygıyla selamlıyorum. Yolları yolumuzdur, ışıklarda uyusunlar. Şimdi bugün yirmi sekiz Şubat, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihinin üzerinden tam yirmi yedi yıl geçti. Elbette Türkiye'nin darbelerle, hesaplaşamadığı darbelerle analitik bir şekilde hesaplaşması gerekiyor. Acaba hangi siyasi hareket, hangi darbe karşısında nasıl bir tutum aldı ve o darbelerden kimler yararlandı? Failleri kimdi? Sonuçta yararlananlar nasıl oldu? Bunu iyi analiz etmek lazım. Hepimiz biliyoruz ki İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan yeni dünya düzeninde Amerika öncülüğünde kurulan Batı kampı ve NATO, Sovyetler Birliği tarafından yaygınlaştırılacağı öne sürülen komünizm tehlikesine karşı bir yeşil kuşak oluşturdu. Bu yeşil kuşak çevre ülkelerde dinci yapıları geliştirmek ve onların içerisinden bir gladyo devşirmek üzerine şekillendi. Hepiniz hatırlayınız, Sovyetlerin Afganistan'ı işgali sonrasında kurdurulan El-Kaide'nin yıllar sonra Amerika'nın karşısında nasıl geçtiğini ve nasıl şekillendiğini biliyoruz. Türkiye'de de bu yapı etkilerini göstermiştir. Türkiye'de Komünizmle Mücadele Dernekleri adı altında kurulan dinci örgütlerin Amerikan zırhlılarının Türkiye'yi ziyaretleri çerçevesinde protesto gösterileri yapan gençlere nasıl saldırdıklarını hep beraber biliyoruz. Başka bir deyişle Amerikancı olmak ve dinci olmak birlikte gelişmiş olgular oldu.
bin dokuz yüz yetmiş bir darbesinin Türkiye'de yükselen sol aydınlanmaya karşı yapıldığı konusunda herhangi bir tereddüt yoktur. İzleyen süreç C H P kadrolarına karşı sistemli saldırılar ve cinayetler ile kendisini gösterdi. Adana İl Başkanımız Ahmet Albay, Kayseri İl Başkanımız Mustafa Kulkuloğlu, Nevşehir İl Başkanımız Zeki Tekiner, İstanbul Milletvekilimiz Abdurrah, Abdurrahman Köksaloğlu, Beyoğlu İlçe Başkanımız Bülent Demir bu süreçte öldürüldüler. Ardından on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi geldi. Partimiz on altı Ekim bin dokuz yüz seksen bir tarihinde diğer siyasi partilerle beraber kapatıldı. Yeniden açılabilmesi için on iki yıl beklemek gerekti. O zaman dilimi içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin il binalarına el konuldu, mal varlığına el konuldu. İl binalarımız, ilçe başkanlıklarımız emniyet müdürlüklerine, karakollara çevrildiler. altı yüz elli bin kişi gözaltına alındı. Gözaltı süresi doksan güne çıkartıldı. İşkencelerde yüz yetmiş bir gencimiz öldürüldü. kırk sekiz kişi idam edildi. iki yüz otuz bin kişi askeri mahkemelerde yargılandı. bir milyon altı yüz seksen üç bin kişi fişlendi. Bu süreçte gözaltına alınan sevgili Genel Başkanımız Bülent Ecevit, serbest kaldıktan sonra kendisine getirilen demeç yasağını delerek Türkiye'ye ilişkin fikirlerini söylemeye devam etti. Bu çerçevede hapse atıldı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Dinçer tutuklandı. Yöneticilerimize onar yıllık siyasi yasaklar getirildi. Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz doksan iki yılında yeniden kurulabildi. Şimdi soralım. on iki Eylül sürecinde yüz binlerce solcu, devrimci, aydınlanmacı genç işkence tezgahlarından geçirilirken, işkencelerde öldürülürken, gün yüzü görmeyecek şekilde hapislerde tutulurken bu süreçten kimler yararlandı, bu süreçte kimler palazlandı? Bunları birlikte değerlendirmeden, darbelerin terminolojisine birlikte bakmadan sağlıklı bir analiz yapmak mümkün değildir. Ardından yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi geldi. Hemen ve açıkça ifade edelim. Tankların caddelerde yürütülmesine, askerlerin demokrasiye balans ayarı yapmasına kesinlikle karşıyız.
Cumhuriyet Halk Partisi her zaman anayasada ifadesini bulunan, bulan din ve inanç özgürlüğünden yana olmuş, yine anayasada tanımlanan laik, demokratik, sosyal hukuk devletinden yana olmuştur. C H P'nin darbeler karşısındaki tutumu on beş Temmuz darbesinden sonra da bir kez daha test edilmiş ve onaylanmıştır. Kadınların ve erkeklerin hangi kıyafeti giyeceklerine kuşkusuz kendileri karar verirler. Bu alanda tam bir özgürlük vardır. Ancak devlet kadrolarının liyakat yerine tarikat kadrolarıyla doldurulmasına, bakanlıklarda, adalet mekanizmasında, orduda, emniyette tarikatçı yapıların egemen olmasına, bilimsel eğitim yerine tek tip dinci eğitim modellerinin dayatılmasına dün de karşıydık, bugün de karşıyız, yarın da karşı olacağız. Şimdi klasik sorumuza ve çözümlemelerimize geri dönelim. yirmi sekiz Şubat süreci kime yaradı? Refah Partisi arkasından Fazilet Partisi kuruldu. Fazilet Partisi'nde bir grup insan kendini yenilikçi olarak tanımladı ve milli görüş gömleğini çıkartarak A K P'yi kurdu. Bunlar milli görüşün anti-emperyalist çizgisi yerine Amerika ile açıkça işbirliği yapan, onlarla birlikte davranan kadrolar olarak kendilerini gösterdiler. Rahmetli Erbakan'ın hayatı boyunca bunları Amerikancı olarak itham etmesi boşuna değildir. Nitekim ben bu adama aşığım diyen Ethem Sancak'ın Amerika'nın desteğiyle iktidara geldik lafı herkesin hatırlarındadır. Bugün kimilerini Sorosçu olarak itham eden Erdoğan'ın yanında bakın kimler var, karşısında kimler var. A K P'nin kuruluş aşamasında George Soros'la beraber çeşitli konuları müzakere eden bir Erdoğan gerçeğini sizlerle paylaşalım. Bu adamdan yararlanın, deliye süpürmeyin diyen Cüneyt Zapsu'yu hatırlardan çıkartırsak biz bu sürecin doğru bir analizini yapamayız. Dolayısıyla şimdi bu sözlerden öte iktidara geldikten sonra A K P'nin uyguladığı politikalara bakalım. Yaptıkları ilk iş bir Mart iki bin üç tezkeresini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirmektir. Neydi o tezkere hatırlayalım? Ülkemizin limanlarından, havaalanlarından yüz bin Amerikan askerinin bizim sınırlarımızdan Irak'a geçmesi, Irak'ı işgal etmesi. Buna kim karşı çıktı? Cumhuriyet Halk Partisi karşı çıktı. Bunu destekleyen kimdi?
Erdoğan ve A K P'ydi. bir Mart tezkeresini bizim itirazlarımız ve mücadelemizle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçiremediler. Ve bugün gururla söylüyoruz ki Irak'ta katledilen bir milyon Müslümanın kanında eğer Türkiye Cumhuriyeti'nin eli yoksa tüm çabalarına rağmen A K P'nin bunu başaramamasından kaynaklanmıştır. Başka bir olgu hemen arkasından kardeşi Esad ile dostluğunu ilan ederek, aile dostu olduğunu söyleyerek Suriye sınırındaki bin kilometreye yakın mayınların temizlenmesi ve bu temizleme işinin İsrailli firmalara verilmesi, İsrailli firmaların mayınları temizledikten sonra kırk dokuz yıl boyunca o mayınlı alanları kiralayarak kullanması yine A K P'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirdiği ve mücadelemizle reddedilen bir süreçtir. Anlaşılıyor ki yirmi sekiz Şubat süreci hemen arkasından A K P'nin faziletten ayrılarak kurulması, iktidara gelmesi ve emperyalizmle birlikte işbirliği içerisinde tüm politikaları uygulaması çerçevesinde bir sonuç ortaya koymuştur. O halde şimdi soralım, yirmi sekiz Şubat sürecinden kim zarar gördü, kim yararlandı? Bunları böyle analitik bir şekilde değerlendirmezsek şüphesiz sonuca varamayız. Gelelim on beş Temmuz'a. Türkiye'de darbeler tarihinin son halkası. on beş Temmuz darbesini kim yaptı? Devlete sızan FETÖ mü yaptı? Yoksa A K P'nin koalisyon ortağı olan FETÖ mü yaptı? Hiç kuşkusuz ikincisi yaptı. Peki şimdi soralım. Bundan ders aldılar mı? Tarikatların adı değişti. Bu kez başka tarikatlar orduda, askeriyede, çeşitli bakanlıklarda egemenler. Bu organizasyonlar yalnızca size değil, Türkiye'nin anayasal rejimine de düşmandır. Eninde sonunda başınıza iş açacak diyen sözcülerimize dün mecliste saldırıyorlardı. Bugün de saldırmaya devam ediyorlar. A K P gerçeği de Türkiye'nin yaşadığı gerçek de hiçbir şekilde değişmiyor. Peki bu on beş Temmuz darbesine karşı C H P ne yaptı? C H P açıkça karşı tutum aldı. Tereddütsüz bir şekilde darbenin karşısında durdu. Milletvekili arkadaşlarımız geldiler meclisi gece yarısı açtılar ve meclisi terk etmediler. Peki A K P'nin yaptığı ne oldu? İlk fırsatta meclisi tasfiye ederek Cumhurbaşkanlığı O hal kararnameleri ile ülkeyi yönetmeye kalkışmak oldu. Bu ortamda seksen bin kişi tutuklandı. yüz yirmi beş bin kamu görevlisi meslekten ihraç edildi. doksan dokuz belediyeye kayyum atandı. yüz yetmiş dört medya ve basın kuruluşu kapatıldı.
Son bir yılda dört bin yüz kırk sekiz habere ve kırk altı haber sitesine erişim engellemesi kararı verildi. Türkiye Gazeteciler Sendikası verilerine göre kırk yedi gazeteci gazetecilik faaliyetleri nedeniyle cezaevine atıldı. yedi grev yasaklandı. Barış akademisyenleri ihraç edildi. bir Mayıs'ın Taksim'de kutlanması yasaklandı. Cumartesi anneleri her cumartesi yeniden gözaltına alındı. A K P iktidara geldiğinde elli beş bin olan tutuklu sayısı yirmi iki yıl sonra üç yüz bine çıktı. İstanbul Sözleşmesi feshedildi. İktidarları döneminde on altı bin dört yüz doksan altı kadın öldürüldü. O halde yirmi sekiz Şubat sürecini Türkiye'de özgürlükleri kaldırmaya yönelik bir süreç olarak tanımlayacaksak, arkasından gelen A K P iktidarının Türkiye'de özgürlükleri tümüyle nasıl rafa kaldırdığını hep beraber görmek zorundayız. Bu bağlamda bağlamından kopuk bir yirmi sekiz Şubat değerlendirmesi yerine Türkiye'nin darbeler tarihini iyi görmek ve bu tarihe karşı memleketin demokrasisini bir kez daha herhangi bir kazaya uğramayacak şekilde yeniden tahkim etmek gerekmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda üzerine düşen görevleri ciddiyetle ve tereddütsüz yapmaya kararlıdır. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sorunuz var galiba. Buyurun.
Genel kurulda Nurettin Nebati olmasına rağmen yoklamalar vardı. Tepkiniz de oldu genel kurulda ama şimdi görüşünüzü alabilir miyiz?
Arkadaşlar, e, oylama ve A K P retoriği hiç değişmiyor. Nurettin Nebati bu memlekette Maliye Bakanlığı yapmış olan bir insan. Hepiniz de meclis gazetecileri olarak meclisin çalışma dinamiklerini biliyorsunuz, genel kurulu izliyorsunuz. beş dakikalık bir oy verme süresi içerisinde mecliste bulunarak bir pusula ile mecliste bulunduğunu meclis başkanlığına ileten Maliye Bakanı bir süre sonra meclis başkanının o pusuladan ad okuyacağını bilir. Peki ad okunduğunda neden yoktu Maliye Bakanı Nurettin Nebati mecliste? Çünkü pusulayı gönderen de o değildi. Mesele bu kadar açık. Yani pusula ile oy sahtekarlığını mecliste yapmaya çalışan bir bakana bu memleket hazineyi teslim etti. İşte A K P tablosu bu kadar basit ve açık bir tablodur. Bunu basit bir Nurettin Nebati tutumu olarak tanımlamayalım. Bu A K P'nin her oylamada ortaya çıkan ahlaki tutumunu bir kez daha ortaya koymaktadır.
Yani onun bilgisi dahilinde mi yapılan bir şey diyorsunuz? Yani onun adına birisi vermiş ama hani.
Nurettin Nebati'nin adına, mesela benim adıma birisi oy pusulası gönderebilir mi? Gönderebilirse benim tepkimden çekinmez mi? Bunu yapan insan ne yapmaya çalışıyor? Meclis başkanlığını bir sahtekarlığa alet etmeye çalışıyor. Nurettin Nebati'nin orada bulunmama varlığı Kanıtlandı. Onun iradesiyle mi bu pusulayı gönderdiler? Yoksa ona sormadan mı A K P bu pusulayı gönderdi? O ayrıntıyı biz bilmiyoruz. Belki A K P açıklar, öğreniriz. Ama bu ayrıntıdan öte önemli olan konu nedir? Mecliste A K P'nin açıkça bir oy sahtekarlığı iş üstünde yakalanmıştır. Mesele bu kadar açık. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi bir gün diliyorum sizlere.